Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX sunar.
Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu, Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Hafta sonu videolarıma ICRYPEX sponsor oluyor. Bu videomuzun da sponsoru ICRYPEX. Avrupa'da üç ülkede VASP lisanslı Türkiye'nin kripto para platformu. Siz de üye olmak isterseniz aşağıda açıklamalardaki linki tıklamanız ve formu doldurmanız yeterli. Şimdi bugün başlamadan evvel şöyle bir de e, dolandırıcılıktan bahsetmek istiyorum. Çünkü çok fazla oldu, çok da soru geliyor. Bu konuda bir şeyler söylemek lazım. Şimdi bakın, benim videolarımın altına sürekli olarak bir takım kripto paraları, e, kripto paraları böyle öven şeyler, yorumlar geliyor. Bot hesaplardan, işte bu A W S'ti, şimdi A W altmış T oldu. Bu isimlere takılmayın. Başka isimler de olabiliyor. Buradaki dikkat etmeniz gereken şey, bakın bunların hiçbiri zaten Türk değil. Yani bot hesaplar işte belli. Bunları da böyle bu şekilde tek tek yapmaya, gizlemeye çalışıyorum ama e, baş edemiyorum. Çok fazla şeyler var. Bunlardan e, buldukça siliyorum yani. E, e, ya da işte engelliyorum. Yani önüne geçmek mümkün olmuyor. Dikkatli olun, bunlar dolandırıcılıktır. Böyle şeylere inanmayın. Bunlar sahtekarlık. Diğer bir konuda hem Instagram'da hem Facebook'ta benim görüntülerimi kullanarak, sadece benim değil başkalarınınkileri de kullanarak insanları WhatsApp gruplarına yönlendirmeye ve ondan sonra da dolandırmaya çalışıyorlar. Benim WhatsApp grubum yok, benim Telegram grubum yok. Şimdi siz böyle bir şeyle karşılaşırsanız, sizi WhatsApp grubuna yönlendiriliyor, yönlendirmeye çalışıyorlarsa işte o ben değilim. E, bunu da niçin söylüyorum? Hem insanlar zarar görmesin hem de sürekli olarak bana e-postayla, Twitter'dan, YouTube'dan ulaşıyor insanlar, diyorlar ki bu sen misin? Hayır, o ben değilim. Ve ben bunları sürekli olarak Instagram'a, Facebook'a şikayet ediyorum ve ben kendi hesaplarım için hem Facebook'ta hem Instagram'da mavi tik aldım. Ona rağmen benim şikayetlerim sonuç almıyor. Genellikle bir tane, iki tane sonuç al-, alabildiğim var. Gene de uğraşıyorum ama daha fazlasını ben yapamıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar, WhatsApp grubuna yönlendiriliyorsanız şikayet edin bunu, hangi platformda gördüyseniz, Instagram'da, Facebook'ta bir şey çıkar çıkmaz. Ama onun haricinde sürekli olarak bu sen misin diye soruluyor e-postayla falan, ben artık cevap veremiyorum. Yani lütfen biraz böyle burada sağduyulu davranalım. Şimdi e, Amerika ile başlayacağım. Amerika'daki veriler hakkında biraz konuşalım. E, Amerika'da P C E Price Index açıklandı Cuma günü. Bu yani Personal Consumption Expenditures, tüketici e, Tüketici e, harcamaları endeksi e, ve burada yani şahsi işte harcamalar endeksi iki nokta beşten iki nokta üçe düşmesi beklenirken iki nokta ikiye düşmüş. Fed'in baktığı göstergedir. Yani Fed'in özellikle dikkat ettiği enflasyon göstergesidir ve burada da e, bunun çekirdeğinin de e, iki nokta altıdan iki nokta yediye gelmesi bekleniyordu. Evet, iki nokta yediye gelmiştir ama sıfır nokta iki artması beklenirken sıfır nokta bir artmış. Yani burada artık virgülle ilgili şeyler var. Yani çok da önemli değil burada. Yani çekirdek aynı kalmış ama manşet daha azalmış. Öyle veya böyle, öyle veya böyle iyidir. Fed'in enflasyon karşısında başarı sağladığını göstermektedir. Federal Reserve enflasyon karşısında başarılı oluyor. Başarılı oluyorsa o zaman bunun piyasaya yansıması nedir dersek, işte Fed Watch Tool, buradan bakıyoruz. Ee, şu anki durumda dört yüz yetmiş beş beş yüz faiz ve bunun yüzde elli üç ihtimalle elli baz puan daha inmesi bekleniyor Kasım ayında. Artık yani yirmi beş baz puan indirim var ama hatta ki elli baz puan indirilmesi bekleniyor. Çünkü iyi, yani enflasyon düşüyor. Enflasyon düşerken peki resesyon endişesi olabilecek bir şeyler var mı? Yani bir durgunluk bekleniyor mu? O da yok. O da yok. Ee, şöyle geri dönüp bakacak olursak mesela Perşembe günü e, ikinci çeyrek büyümesi açıklandı ve ikinci çeyrekte Amerika yüzde üç büyüdü. E, ikinci çeyrekte iki buçuk büyüdü, yani quarter over quarter, e, yüzde üç büyüdü. Şu şekilde yani gayet güçlü olduğunu gösteriyor. Continuing jobless claims, e, burada yani işsizlik başvurularındaki, yani devam eden işsizlik başvurularında öyle çok büyük bir değişiklik yok. Perşembe günü hatta ki yani haftalıkta iki yüz yirmi dört bin beklenirken de iki yüz on sekiz bin beklendi. Hatta orada biraz düşüş bile var. Yani bu, e, P C E, P C E'den de bahsettik ve gayet iyi gittiğini görüyoruz. Mesela Consumer Expectations işte yetmiş üç iken yetmiş dört bekleniyor. Consumer Sentiment altmış dokuz beklenirken yetmiş oluyor. Atlanta Fed'in tabii ki bu nihai değildir. Yani ölçümüne göre preliminary diyor. Bakın burada P diyor. Ee, yani ilk ölçümüne göre üçüncü çeyrekte, e, Büyüme, ekonomik büyüme üç nokta bir olmuş. Şimdi bu çok değişebilir. Yani iki nokta dokuz bekleniyordu, üç nokta bir olmuş. Bundan sonra bu üçe de düşebilir, iki nokta dokuza da düşebilir, daha da aşağı düşebilir. Preliminary release denildiği zaman yani bu bir ilk bir şey, e, hesap oluyor. Daha sonradan bu revize ediliyor. İki defa revize, yani bir, aslında bir kere revize ediliyor. Ondan sonra da nihai sonuç açıklanıyor. Yani bu bir tahmin gibi, bir kere tahmin açıklanıyor, sonra e, bunun revizesi açıklanıyor, revizyonu açıklanıyor. İki, üçüncüsünde tamamını görürsünüz ama üç nokta bir. Yani e, Amerika'da üçüncü çeyrek dediğimiz zaman zaten işte bu geçmiş olan e, Temmuz, Ağustos, Eylül. Eylül'ün de işte sonundayız yani. Yani Amerika'da şu anda bir durgunluk yok. Durgunluk beklentisi de bu verilere göre bir şey söylemek mümkün değil. Pek öyle bir durgunluk varmış gibi de gelecekmiş gibi de gözükmüyor. Gözükmüyor ama bu olmayacak anlamına da gelmez. Bu sadece size şunu diyor. Bu sene yok arkadaş. Üçüncü çeyrekte yoksa dördüncü çeyrekte çok sert bir daralma, yani Ekim, Kasım, Aralık'ta olabilir mi yani? Biraz yavaşlama olur sadece. Ondan sonra böyle yani ancak bir doğal felaket bir şey olması lazım. Yani işte böyle Covid gibi, değil mi? Mesela bu bizim ülkemizde olsa Allah göstermesin büyük bir deprem gibi büyük bir şehrimizde, yani böyle İstanbul, Ankara gibi bir yerde. Yani bunun sonucu böyle bir daralma olabilir. Onun haricinde kolay kolay olmaz yani böyle bir şey. Ama daralma başlar, çok ciddi bir şekilde kendisini daha sonradan gösterebilir. Yani makroekonomik veriler benim de daha önceki tahminlerime uygun olarak borsada yükselişi destekliyor. Bir resesyon yok, enflasyon düşüyor. Fed faizi resesyon endişesiyle değil, enflasyonu düşürdüğü için düşürüyor. Enflasyon beklentilerden hızlı düştüğü için Fed faiz düşürüyor. Bakın aradaki farkı çok iyi e, anlamak lazım. Çünkü ezbere konuşanlar genellikle Fed faiz indirmeye başladığı zaman hep borsa düşmüş deniyor. Bu konudaki görüşünüz diyor böyle. Fed faiz indirmeye başladığında hep borsa düşmüş değil. Resesyon endişesi nedeniyle indirdiği zaman hep borsa düşmüş. Çünkü resesyon endişesi varsa tabii ki borsa düşer yani. Şimdi öyle bir şey yok. Amerikan on yıllıklarda da bir yükseliş olması, onu da geçen şeyde anlatmıştım. Yani Fed faiz indirdiği zaman burada e, hemen Amerikan on yıllıklarda bir satış gelebiliyor. Ama ondan sonra da bunun e, Ekonominin kötüye gitmediği anlaşıldığı zaman da arkasından alış geliyor tahvillere, yani faiz de düşüyor. Bu şekilde de gerçekleştiğini görüyoruz. Son olarak bir de şunu söyleyeyim. Resesyona girmeden önce borsada bir zirve oluyor ve o zirveden artık birkaç ay sonra ancak resesyona giriyor Amerika'da ekonomi. Borsada şu anda zirve varsa, yani geçti zaten iki gün evvel mi ne var? O zaman resesyonda değil Amerika. Yani hem borsa bunu teyit ediyor hem de ekonomik veriler teyit ediyor. O zaman yani e, acaba bu sene resesyon olur mu, bu sene çok düşer mi falan, bunlar biraz gereksiz şeyler. Şimdi buradan, e, buradan bizim borsadan devam etmeyelim. Buradan Amerika'dan devam edelim madem o kadar şey yaptık. Şimdi e, Amerika'dan devam edeceğiz. Amerika'da üç tane endeks var takip ettiğimiz. Dow Jones, S and P beş yüz ve Nasdaq. Ve bu üç endeks de aynı yönde hareket ettiği zaman yönü teyit etmiş oluyor. Yani yükseliş veya düşüş gibi. Ama üç endeks aynı yönde teyit etmiyorsa o zaman yön belli değil. Yani kısa vadede konuşuyoruz bunu. Şimdi burada öyle bir durum var. Bakın iki gündür Dow Jones artıyor. iki gündür Dow Jones artıyor. iki gündür S and P beş yüz düşüyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi. İki gündür e, yani biri iki gün artmış, biri iki gün düşmüş. Nasdaq da düşüyor. Şimdi dolayısıyla burada bir artık doyuma ulaşmış piyasa, bir yataylığa geçmiş. Böyle bir ortamda ne yapılmalı? Şimdi böyle bir ortamda e, benim yani insanlara birkaç gündür söylediğim, benim kendi çalışmalarım var, Fibonacci çalışmalarım, eğitimimde anlatmış olduğum tek sabitli Fibonacci çalışmalarım. Bunlar bana bu şu anda bulunduğumuz yerde ciddi bir direnç olduğunu gösteriyor. Bu demek değildir ki buradan satmalısınız. Yani gün içi al-sat yapabiliyorsanız Amerikan borsasında ya da vadeli işlemlerinde hatta e, o zaman belki burası direnç, buradan da biraz geri döndüğünü görüyorsunuz. Öyle şeyler düşünebilirsiniz. Bunlar spekülatörlerin işi. Yatırımcı burada düşüş olursa eğer ek yapar. Düşüş yoksa ek yapmaz. Hiç almadıysa, bugüne kadar beklediyse, durduysa o zaman bu direncin geçilmesini bekler. Ondan sonra alım yapar. Nereye kadar düşmesini bekliyorsunuz gibi bir sorunun bir anlamı yok. Çünkü bir şey söylemek mümkün değil burada. Düşmeyip geç, e, direnci de geçip devam edebilir.
Bakın şu şekilde dirence geldik. Çarşamba günü, Perşembe bir denedik olmadı. Cuma denedik gene olmadı. Yani endeks denedi ve olmadı. Ve burada negatif uyumsuzluklar vesaireler de oluştu. Yani dolayısıyla burası alım yeri değil. Ama satış düşünenler, dediğim gibi eğer fonla aldılarsa, bakın bu saatlikten bakıyoruz. İşte o benim dediğim yerler şu, şu yeşille şu mavi arası. Bu araya gidiyor geliyor. Burada artık düşüş bir, e, bir daha düşüyor. Burayı geçemiyor yani. E, fonla alıyorlarsa ya da E T F olarak alıyorlarsa bu pek e, fon, yani Tefas fonu olarak alıyorlarsa zaten mantıklı değil. E T F olarak alıyorlarsa da o zaman da borsa açılışında, e, yani borsa işlem görürken bu işleri yapmak gerekiyor. Hele bir de Türkiye'deki bazı şeyler, e, yabancı piyasada işlem yaptırıyoruz diyen aracı kurumlar iyi bir hizmet veremiyorlar. Telefon et bize diyor. Telefon edersen biz alıp satıyoruz E T F'i diyor. Böyle yirmi birinci yüzyılda internet çağında telefonla alım satım yapan adamlar yani bunlar, bilmiyorum, çok şey söylenebilir ama işte hakkımızda da kötü konuştu densin istemem. Ee, ya bu şekilde yani. O yüzden al sat yapılacak yer değil ama vadeli işlemlerde alım satım yapabiliyorsanız, ki bazı insanlar öyle, e, çünkü onlar biliyorlar vadeli işlem ona göre bir teminatı var. Bu işten anlıyor, ona göre Amerika'da hesabı var vesaire. O zaman buralarda olabilir yani bu tarz şeyler. Ama benim size tavsiye ettiğim şey değildir. Yani Amerikan borsasında biraz duralım. Ama baştan çizdiğim çerçevede güçlü zaten. Teknik olarak sadece hızlı gelinmiş. Buralardan dediğim gibi daha önceden nereye kadar olacağını bilemediğimiz, bilemeyeceğimiz bir, e, düşüş gelebilir burada. Ve bunu da, ve bunu da tekrar hatırlatayım. Alım fırsatı olarak kullanacak. Nasıl kullanacağız? Çünkü ben size, bana, ben, bana defalarca soruldu. Ben de size tavsiye verdim. Genel yatırım tavsiyesiydi. Herkese uygun değildi. O genel yatırım tavsiyesinde dedim ki yüzde elli Amerikan borsasında olsun. yüzde otuz altın gümüşte olsun. Bazı insan gümüş almıyor, sadece altın alıyor. Bazı insan gümüş de alıyor. O zaman altın ve gümüş. Bazı insan da yok ben sadece gümüş alırım diyor. O zaman o zaman gümüş alın. Onlardan da iyi kazandınız. Onlardan iyi kazandıysanız şu durumda ve yüzde yirmi de para piyasası fonunda T L'de kalsın diyordum. Şimdi diyorum ki yüzde on kalsın T L'de. Artık Amerikan borsasında yüzde altmış olsun.
Altın gümüşten kazandığınız otuz olsun. Ha siz bir dengeleme yapmanız gerekir mi? Yani gümüş çok gitmiştir Amerikan borsası. Hayır, dengele yapmanız, dengeleme yapmanız gerekmiyor. T L'de kalan paranızın yarısıyla Amerikan borsasına girmenizi tavsiye ediyorum. Bu direnç geçilirse ya da dirençten geri dönüp aşağıda bir alım fırsatı verirse. Yani e, artık orada on kalmalı. Yani T L'den büyük ölçüde çıkılması gerekiyor. Faiz indirimlerine başlanacağı konuşuluyor. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız bunu aylar evvelinden dördüncü çeyrekte faiz konusunda atacağımız adımla diye bir cümlesinde bahsetmişti. Dördüncü çeyrek demek Ekim, Ekim olmazsa da Kasım demek anlamına geliyor zaten. E, dolayısıyla yani T L varlıklarda pek kalmamak lazım. Çünkü faiz de düştüğü zaman fazla bir şey de o zaman belki getirmeyecek size. Şimdi o yüzden e, Amerika böyleydi. Amerika'yı geçiyoruz. Amerikan on yıllıklara bakalım. Amerikan on yıllıklarda demin anlattım. Yani burada dedim ki Amerikan on yıllıklarda işte geçen bu hafta içerisinde anlattığım şekilde e, bir yükseliş olabiliyor faiz indiriminden sonra e, ve arkasından da tekrardan e, faizlerin düşmeye başladığı görülüyor. Şu hareketli ortalamaya kadar olabilir dedik. Kanalın içerisinde hareket ediyor dedik. İşte hareketli ortalamaya kadar da oldu. Cuma günü de oradan geriledi. Kanalın içerisinde de düşmeye devam ediyor. Şimdi e, o zaman yani almalı mısınız? Çünkü üç yetmiş hedefimiz vardı. O da gelmişti. Ben de zaten size demiştim ki dört yirmi altının altında daha da önermiyorum. Elinizde varsa tutun. Bu dört yirmi altıdan alacaksanız alın. Çünkü yani buradan sonra bir getiri var, bir potansiyel var hala ama ondan sonrası çok zor. Şimdi şurada alayım mı diyenlere ben diyorum bak baştan söyledik. dört yirmi altıya kadar alacaktınız. Bundan sonra alın demem. Bitti. Alırsanız kendi bileceğiniz iştir. Ben bundan sonra üç otuz altıya kadar gidebileceğini düşünüyorum ama bu, bu sene içerisinde olmayabilir. Bu sene içerisinde olmayabilir. Çünkü bu kadar saat bekleyip ondan sonra alayım mı dendiği zaman bu tahvil, bu faiz, bu faiz böyle düştüğü zaman düşebileceği yer zaten minimum sıfır. Daha fazla düşemez ki. Sıfıra da düşecek hali yok. Fed de faizleri indirecek, bir, bir yere kadar indirecek yani. Böyle tekrar sıfıra getirecek değil ki yani nötr seviyeye indireceğiz diyor adamlar. O zaman burada kazanılabilecek para, yani burada alınacak e, riski değmez benim gözümde. Ben, ben ama muhafazakar bakan bir insanım. Yani benim açımdan iyi bir kar olduğu konusunda ikna edici bir şeyler olması lazım. Şimdi üç yetmiş beşken Beni çok ikna edecek bir şey yok burada. Ha, siz olabilirsiniz. Kısa vadeli alsat düşünüyor olabilirsiniz. O, o konuda ben yardımcı olamam. Yani ben burada yönünü aşağı olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki direncinde, şey desteğinde üç otuz altıda olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde de bir şey diyemem zaman konusunda veya şeyde. Gelelim altına. Altında e, çok ciddi bir yükseliş oldu. Yani ve de soluksuz oldu. Şurada gördüğünüz üzere yani aşırılık da var, aşırı alım bölgesi de var. Ve bu bölgede de altın artık bir doyuma ulaştı. Cuma günü de bir miktar satış geldi. Geldi. O zaman altınları satıyor muyuz? Satmıyoruz. Ben tutuyorum. Düşerse belki ekleme yaparsınız. Bakın şöyle bir trend çizgisi var. Belki bu çizgiye kadar geri gelebilir. Ondan sonra yönüne devam edebilir. Bunları bilmek mümkün değil. Altın konusunda bir düzeltme bekliyor musunuz? Beklemiyorum. Olursa ek yapılır. Yani burada pazartesi günü düştü, şey, cuma günü düştü diye pazartesi günü de devam edecek diye bir şey yok. Altın peki hiç mi düzeltme yapmayacak? Altın düzeltme yapacak. Emin olun bu sene içerisinde de düzeltme yapacaktır altın. Her zaman yapar. Yani ama hangi seviyeden yapar ve hangi seviyeye kadar düşer bunu bilmek mümkün değil. Yani düzeltme almak için düzeltme beklemek çok anlamlı gözükmüyor böyle bir ortamda. Gümüş, gümüşe bakalım. Gümüşte de artık otuz ikiden sonra zorlanıyor. otuz iki buçuk üzerinde kalamadığını görüyoruz. Burada da bakın bayağı bir negatif uyumsuzluklar vesaireler oluşmuş durumda. Gümüşte altın için söyleyeceklerimin aynısıdır. Yani burada belki tekrardan pazartesi günü yükselişe geçecek. Gümüş konusunda daha ayrıntılı bir şey yok mu diyenler var. Var. otuz beş hedefimiz var. Bu otuz iki buçuk kırılacak olursa bu otuz beş hedefimiz var. Ve buranın da hızlı gelmesini bekliyorum. Yani otuz iki buçuk kırıldı. İşte kırıldığını nasıl anlayacağız? Belki işte şöyle otuz üç falan olduğu zaman anlayacağız. Oradan da bu yüzde altılık hareketin hızlı olmasını bekliyorum. Böyle bir iki gün içerisinde, yani belki işte yani bir hafta içerisinde olmasını bekliyorum. O yüzden daha öncelerde demiştim ki bu otuz iki buçukta kırıldıktan sonra hala da alayım mı diye soruyorsanız bu yüzde altılık şeyi kaçırırsınız zaten. otuz beşe geldikten sonra, otuz beşe geldikten sonra artık orası oraya gelsin de öyle konuşalım.
Yani çok da böyle açgözlü olmamak lazım. Ama hızlı hareket ediyor. Çünkü altına göre çok daha sığ bir piyasa. Altın çok daha derinde olan bir piyasa. Gümüş çok daha sığ bir piyasa. Çok daha volatilitesi olan bir ürün, varlık ve o yüzden çok hızlı hareket edebiliyor. Yani böyle bu otuz iki buçuğu güçlü kırdı. Çünkü altın da güçlü. Mesela yüzde iki falan yaptı, çıktı, otuz üç oldu. Ondan sonraki belki iki üç günde tak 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 yüzde iki, yüzde üç yapıp böyle o yüzde altılık yükselişi sağlayacak. Böyle yani. Ondan sonra, ondan sonrasında oradan sonra bakalım. Yani çok da böyle işte öyle olursa ne olur, böyle olursa ne olur diye böyle bir şey söylemek anlamlı değil. Yani böyle çok ayrıntılı analiz falan bekleyenler var. Çok anlamlı değil. Burada artık bazı şeyler o noktadan sonra spekülasyon oluyor. Yani böyle bir temel bir gerekçeyle böyle yüzde beş altılık bir hafta içerisinde hareketler olmuyor yani. Altın gümüş rasyosuna bakalım. Çünkü altından gümüşe geçmek için de uygun zamanlar var demiştim. Şu anda uygun demiştik ve oralardan sonra artık uygun olmuyor demiştik. Bakın şurada halen daha seksen dört işte civarında. Buralar artık böyle son demleri bu işin. Çünkü buradan hep yukarı yaptığını görüyoruz daha önceden. Yani burada altından gümüşe geçilecekse en azından şu seksen iki olduğu, yani şu hareketli ortalamanın altına indiği görülmeli. Yoksa ben hep buralarda seksen dokuzda seksen yedide altından gümüşe geçilebileceğini söyledim. Buralar uygun değil. Altını satayım, gümüş alayım demek için uygun yerler değil. Ee, peki o zaman Bitcoin. Bitcoin'de şöyle tamamlanmıştı bakın şeyimiz. Çanak. Bir fincan kulp olabilir diyorduk ama olmadan da konuşmamak lazım diyoruz. Sadece çanak tamamlandı. Ve çanak tamamlandıktan sonra da direnç, yani yetmiş bir bin beş yüzden geçen direnç geçilemedi. Ama burada ne oldu? Şu Ichimoku'dan geçiş teyit aldı. Şu düşen trend, orada alım önerdik. Şu trend çizgisi kırıldı. Oradan da alım önerdik. altmış dört bin beş yüz elli iki geçilince tekrar alım önerdik. Şimdi aldınız. Şimdi bundan sonra eski şeyler gözüküyor. İşte altmış sekiz bin, yetmiş bir bin vesaire ama asıl bence yani şu olay, düşen bir şey trend yukarı kırılmış olduğu için, hatta bunu böyle de çizebilirsiniz. Yani o durumda bile kırılmış olduğu için bir sonraki hedefimiz seksen sekiz bin sekiz yüz olacak.
Gene her zaman olduğu gibi bir zaman vermek mümkün değil. Yani işte üç aya mı olur, beş aya mı olur falan diyorsanız mümkün değil. Bu şekilde görüyorum. Diğer e, şeylerden de soruldu. Aslında Ripple da soruluyor. Yatay hareket devam ediyor. Sadece orada diyebileceğim şöyle başka bir şey yok. Yani yatay hareket devam ediyor. Evet. Şimdi gelelim borsaya. Borsa çok enteresan değil. Bu borsayla oynuyorlar diyoruz. Nasıl oluyor oyun? İşte böyle ay sonlarına doğru, doğru satmaya başlıyorlar. E, ay sonunda falan böyle bayağı bir düşüşler oluyor. İşte son gün belki biraz alıyorlar ama ondan evvel şöyle görüldüğü gibi düşüşler oluyor. Sonra tekrar almaya başlıyorlar. Yani birileri dolduruyor, ondan sonra boşaltıyor. E ne kazanıyor burada? Burada kazanmaz belki ama Viop'ta kazanır. Bunun burada mesela satar. Viop'ta da daha önceden satış boyunca pozisyon alır. Viop'ta kazanır. Bu şekilde oynuyorlar beş Ağustos'tan beri. Bu arada gidiyor geliyor. Para kazandırmıyor. Cazip hisseler videosu istediniz. Onu da yaptım. Dün kanalda var, izleyebilirsiniz. Ama konjonktür olarak borsa iyi değil. Şimdi faiz indirimi olacak, borsaya para gelecek diye bir beklenti var. Faiz indirimi olduğu zaman borsadan daha ziyade o paranın ben biraz daha dövize ve altına gitmesini beklerim. Çünkü zaten buradan kazanmıyor. E burada kazanmayacaksa e, carry trade de burada kazanmıyor olacak. Yani daha az kazanıyor olacak. O carry trade de ülkesine gitmek isteyecek. O carry trade de ülkesine gitmek istiyorsa dövize talep olacak tabii ki öyle bir durumda. Yani o zaman faizde duran para zaten borsayı çok riskli duran, gören bir para. Ama borsa şimdi iyi değil, biraz faize park edeyim, ondan sonra borsa düşünce alayım diyen falanları ayrı bırakıyorum. Onlar zaten yani borsaya tekrar geri gelmek üzere gitmişler. Ama ilk başta o paranın, faizden çıkan paranın direkt borsaya girmesini beklemem. Dövize girmesini beklerim. Dövize ve bir düzeltme de olduysa altına. Çünkü çok uzun süredir döviz baskılanıyor. Serbest dalgalı kur rejimi var diye bir hikaye çok uzun zamandır anlatılıyor. Sanki öyle bir şey varmış gibi ki grafikler falan hiç de öyle bir şey olmadığını gösteriyor. Yani bunlar güzel değil. Şeffaflık adına tabii ki. O zaman da güven vermiyor. Ekonomi yönetim veremiyor. Nasıl verecek ki?
Şöyle bir dolara da bakalım. Bakın böyle bir rampa vardı. Eskiden Hafize Gaye Erkan varken sonra o gitti. Şöyle bir yatay bir süre oldu. Her ne hikmetse, değil mi? Ee, seçimler zamanında falan, seçimlerden işte sonra da biraz devam etti. Ondan sonra yeniden bir yükselen kanalın içerisine girdi. Fakat o da Ağustos sonundan beri bir, bir yataylığa e, dönüşmüş durumda. Yeni rampa bu. Ve burada da ben aslında yani şu an itibariyle kırkın üzerinde olmasını kırkın üzerinde olması gerektiğini düşünüyorum dolar kurunun. Eğer bu bir serbest kur rejimi olsaydı, bu bir dalgalı kur rejimi olsaydı, o zaman böyle bir şey yapmamızın bir anlamı yoktu. Piyasada neyse değeri odur. Arz talebe göre belirleniyor olsa neyse odur. Ama bu serbest kur rejimi değil. Bu kontrollü bir kur rejimi. O zaman burada tabii ki olması gereken fiyat diye bir şey hesaplayabiliriz. Bu da kırk. Şimdi bu kırk e, olmadan tutulabilir mi? E, tutuluyor işte bir şekilde, dışarıdan para da geliyor. Faiz indiği zaman bunu tutmak o kadar kolay olmayacak. O zaman bu para da buradan kalkıp, faizdeki para da kalkıp bu dolara girer. Ucuz olana girecek. Borsaya girmesi için çok daha ucuz olması lazım bu borsanın. Gene de birçok insan için çok uygun değildir. Yani faiz düşerse hangi sektörler öne çıkar? Borsaya para gelir mi? Borsadan şimdiden alsak kazanır mıyız filan? Spekülatif sorular bunlar. Ve işte bugünlük de bu kadar.
Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX sundu.